Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Afganistan'daki son durumla karşınızdayız. Kabil'deki son durumdan bahsedelim. A B D askerleri silah kullanıyor. Burada kendilerinden başkasını havalimanına sokmadıkları ifade ediliyor. Burada ölü ve yaralıların olduğuna dair bilgiler de var. Buradaki askerlerimiz şu an havalimanında ne durumda? Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. İsteyen Türk vatandaşları bölgeden çıkabildi mi? Bu da açıklanmadı. Dediğimiz gibi bilgi olmaması ilginç. Türk Hava Yolları da Afganistan'a tarifeli uçuşları iptal ettiğini duyurdu. Türk Hava Yolları Afganistan'a yapılması planlanan tarifeli seferlerin tamamını iptal etti. Afganistan'daki Türkleri tahliye için uçak gönderildiği belirtilse de bununla ilgili henüz bir detay yok. Kabil Havalimanı'ndan videolar servis ediliyor. Amerikan askerlerinin ateş açtığı belirtiliyor. Ajanslar hayatını kaybedenlerin olduğunu duyuruyor. A B D deniz piyadeleri çaresiz Afganlar çevreye akın edip C on yedilere binmeye çalışınca yine işgalciliğini konuşturdu.
دوستان عزیز، متاسفانه برخورد یکی از برخورد صورت گرفت.
Pazar gecesi geç saatlerden görüntüler de servis ediliyor. Kabil Havalimanı'nda birkaç Afgan'ın öldürüldüğünü veya yaralandığını gösteren görüntüler de servis edilmiş. A B D ordusunun askerleri uçaklara binmeye çalışan kalabalığı dağıtmak için ateş açtı cümlesi kullanılıyor. Dediğimiz gibi Türk askeri normalde havalimanında, şu an neredeler bilmiyoruz. Yoğun bir şekilde sivillerle dolu bir pistin ortasında yoğun çatışmanın sürdüğü belirtilmiş. Belki de şimdiye kadarki en gerçeküstü video şeklinde servis ediliyor. Havalimanındaki durum düzelmezse ve cesetler birikmeye devam ederse Taliban müdahale etmek zorunda kalacaktır şeklinde iddialar da var. Havalimanındaki durumun korkunç olduğu belirtiliyor. İngiltere Savunma Bakanı tarafından yapılan duyuruda Afganistan için üzülüyoruz ve bir daha asla oraya dönmeyeceğiz açıklaması yapılıyor. Burada gerçekten iyi görüntülerin olmadığını söyleyebiliriz. Afganistan'la ilgili haberleri aktarmaya devam edeceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.